Merhaba arkadaşlar, herkese merhaba. Çitos'un yeni evi. Çitos kızım, evini beğendin mi? Kokluyor şu an. Şöyle bir ev aldık Çitos'a. Bebeğim.
Dur bir atayım ben onu.
Şunu at bebeğim. Çitos'un o şey toka aşkı var biliyorsunuz. Bayağıdır uzun video atmamıştım. Şu an Çitos evi daha <laughs> keşfedemediği için arıyor. Kızım yukarıda ya. Fıstık. Bebeğim bir daha atar mısın?
Çitos. Bak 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 bak. Çitos.
Bebeğim daha keşfedemedi öyle bir yer olduğunu. Bir daha at şu tokayı. Aha keşfediyor.
Ah.
Çıkamadı. Aha şurayı göremiyor. Basamağı. İlk basamağı mı keşfettirsek?
Dur bir şey de atalım tokayı.
Basamağı koy bebeğim tokayı bu sefer.
Çitos.
Oo! <laughs>
Bekle bekle.
Bakalım en üst katına çıkacak mı? Çitos atıyorum. Kızım. Çitos, çitos, çitos. Pıs, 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 pıs. En üste atacağım şimdi. En üste koydum. Şu an nasıl çıkacağına bakıyor. Çıktı. En üstte kızım, en üstte. Şu an daha ilk kez gördü, kokluyor. Bir üste çıktı. Bir üstte hadi. Çitos evimize geleli bir 3 ay oldu. Yani 2,5-3 ay. 5,5 aylık oldu şu an. Maşallah uzun boylu bir British kızımız. Bu oyuncağı, bu kedi evini Trendyol'dan aldık. Şu an meraklı kızımız kokluyor. En üst kata çıkacak mı onu merak ediyorum. Bir üst kat daha var kızım. İndin. Şimdi şunu bir pıs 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 pıs. Ah yere düştü. <laughs> Nereye düştü kız?
Tırnaklarını hemen şey yaptı. Şu en üste koydum. Şu an bakıyor. Oo, nasıl çıkacağını kestiriyor. Yukarıda yukarıda. Çitos. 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 Çitos, çitos. Bak bak. Çitos. Buraya atıyorum kızım. Topu şu an çok sevdi. Çitos bak buraya atıyorum. Bak buraya attım. Heh. En üstü gösterdim ama çıkmaya şu an cesaret edemiyor. Topu çok sevdi. Kızım. Bak bak bak. Çitos. Çitos. En üst kata koydum gösterdim ama gözünü kestiremedi. Fıstık. Çık yukarı. Sen nerelere atlıyorsun? Çık. Çitos için ben kendim koyacağım en üstte. Şöyle bir göstereyim. Ve en alt atladı. Ay, ayağı acımadı inşallah. Arkadaşlar kedi evimiz böyle. Artık Çitos oynayacak bu evde. Kanala abone olmayı unutmayın diyorum. 700'ün üzerine çıktık. 1000'in üzerine çıkmak istiyoruz ama artık nasip. Kızım. Sen bizi özledin mi kızım? Ha? Sen bizi özledin mi? Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.